Bir de bunun benimkinde hiç kestane yok. Bir tane bile bak.
Ben
Yok mu kestane?
Salatalarınızı da
Bir tane bile yok.
yedim
vereyim.
Yok, var bende.
zamanında da.
Çoğunlukla bana gelmiş herhalde o zaman.
Kestane?
Deniz Hanım neden bulgur kullandınız?
Yani şöyle Zuhal Hanım, yani herkes pirinç yapıyor ya. O yüzden ben de hani bulgur yapayım dedim bu sefer.
Bir değişiklik olsun.
Bir değişiklik olsun dedim yani açıkçası.
Hani Tahir Bey'inkini beğenmemiştiniz ya. Bir diri dediniz, sonra lapa dediniz, çok
Tamam. Ne olmuş?
Yani muhteşem bir pilava hani
pişmiş dediniz. Bir yapsaydınız, evet
Aynen.
evet.
kesinlikle muhteşem bir pilavdı.
Bunun bir kere tuzu bile yok şu an. Gelin de öyle konuşalım
Ya bakın
Ona göre baksaydık.
isterseniz.
içeceklerinizi de getireyim, ondan sonra geliyorum.
Gelin siz ondan sonra konuşalım. Havada kalmasın konuştuklarımız.
Ya koyulabilir tabii ki, herkesin tercih meselesi ama şimdi
Pilava da bakayım.
Ama bence evet.
yılbaşı günü hindi
Evet.
Pirinç pilavı daha iyi.
Ve
sanki öyleydi
Evet.
hepsi
beklentiler. Yani benim öyleydi şahsen.
Bir de porsiyonları ev sahibi kendine herhalde şey yapmış böyle hani sizinki, bizimki, diğer
Şöyle içecekler ne?
Yo aynıydı.
Ben vişne alabilirim.
arkadaşlarınki.
Hepimizinki aynıydı. Kendisine küçük koymuş.
kendisine küçük parça almış.
Ben çünkü kendime küçük koydum.
Diyette kendisi çünkü.
Evet yani o yüzden hani
Ona saygı duyulması lazım.
Ama şimdi mutfağınıza bakmadık tabii ki ama
baksaydınız
E bakın buyurun ne olur.
acaba
Hala zamanınız var, fırsatınız da var,
Lütfen hala
yani.
bakabilirsiniz
zamanınız var.
Ben size
Kız bir şey demedi, isterseniz girin dedi kadın.
isterseniz.
girebilirsiniz dedim en baştan.
Bir
bir bakmak
Lütfen bir gidin.
gidin bakın olmazsa.
istiyorum. Çünkü porsiyonlarda bir şey var.
Şu an ya gidin bakın ama şu an bunu değerlendiremezsiniz. Çünkü o mutfak dağınık şu anda yani. Geç kaldınız yani. Daha önce evet gidebiliriz. En başta söyledim ben bunu çünkü.
Balkonda hiçbir şey yok, bomboş.
Sanırım şundan az görüyor porsiyonları.
Yo var daha içeride, ben koymadım kendime.
Kalmadı mı o şeyin kontrolünü yapacak herhalde.
Bizimki baya baya dolu.
Var mı yok mu et?
Ben şu bardağı alayım.
Ha, evet ona başka vereceğim.
Çünkü ben işte
Bence dağınıklığa bakmayacak, etin şeyine, miktarına.
Yo yo var. Etim var. Etim var. Ama ben kendime az koymak istedim çünkü yemiyorum yani ben.
Olabilir canım tabii ki.
O yüzden.
ona karışamayız bizim.
Yani yoksa et var orada.
Bunlar da hazır değil mi Meksika fasulyeleri?
Evet.
Evet. Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar.
E tabii.
Her şey konserve, mısırı.
Ama yalnız içindeki şeyi ben közledim.
Köz biberi siz mi köz?
Tabii onu ben
Aa,
Ha tamam.
közledim.
iyi bari.
Bari bir şey
<laughs> Alayım Kübra Hanım, evet.
Uğraşmışsınız.
yapmışsınız.
En azından dedim ki o hazır olmasın dedim.
Tebrik ederim en azından.
Onu ben közleyeyim dedim en azından.
İyi yapmışsın.
Yani.
Evet, onu ben yaptım.
Çok güzel bir yorum katmışsınız salataya.
Soğan biraz daha olabilirdi
Teşekkür ederim, buyurun.
Rica ederim.
sanki. Çok az görünüyor.
Kübra Hanım beni zorla yolladınız ya, balkona kadar baktım hiçbir şey atmamıştı.
Ay neden zorla yollayayım yani, aşk olsun.
Balkonumda hiçbir şey yoktu benim yani. Hepsi de orada. Balkona falan bir şey koymadım.
Nasıl?
Yani olması gerektiği gibi. Çok aşırı dağınık değil.
Ama şu an zaten onu
Sizinki gibi değil yani.
Ya yanlış
değerlendiremezsiniz. Çünkü daha
Evet evet.
anlamayın, bir de su alalım.
su mu? Tabii vereyim. Tabii.
Yani sizinkine girip çıkamamak vardı.
Alayım ben.
En azından oradan çıktık. Sizinki çok dağınıktı.
Yetiştiremedim.
Çok dağılmış.
Sizin gibi peki şey miydi yemeklerin üstü, yani yemekler yerde miydi mesela?
Yok.
Hani bir
Bir şey yerde yemeğim yok.
Çok meraklıysanız siz baksaydınız keşke.
hijyen sorun.
Beni <laughs> öyle zorla yolladın ya.
Hayır, ben kendim adıma konuşuyorum.
Hani git bak git bak dedim.
Yerde düne döndük beyefendi.
Sizin dün mü?
Evet, yerde
Yemekler yerde değildi ama bütün hepsinin üstü açıktı.
hepsinin üstü açık.
Hepsinin hatta salata var
Öyle dedi bize gelip içeri.
Ha,
ya, izlediğinizde göreceksiniz tahtanın üzerinde duruyordu,
ben kendim
Aa!
yeşillikler duruyordu. Oradan alıp koydu yani.
yaşadım. Salata tahtanın üstündeydi. Yetiştiremedim Zuhal Hanım. Yani ben söylüyorum.
Anladım. Diğer yemeklerin üstü açık mıydı peki?
Açıktı.
Yani et ocağın üstündeydi zaten.
Açıktı.
Hemen ısıtıp evet. Ama ocağın üstünde.
Falafel aynı şekilde açıktı üstü.
Falafel kapalıydı.
Hayır açıktı.
Açık mıydı?
Açıktı.
Açık.
Patates, düşes.
O zaman her şey açık.
Yok. Yok, o fırındaydı.
Hatta orada kinoanın da vardı.
O direkt fırındaydı.
Üstü açıktı ama bunu vermeyeceğim demiştim mesela, bilmiyorum ki.
Bunu vermeyeceğim demedim.
Hayır, Bu değil o değil dedin. Hani bize vereceğin kinoa bu mu dedim. Hayır bu değil.
Kinoa değildi ki o, Allah'ım gitmiş şeye nohutun nohuttan artan şeyi kinoa sandı. Aa, aa.
Ama işte her yer her yerdeydi öyle söyleyeyim.
O nohuttan artan çok fazla geldi. O onu koymadım.
Robottan çektiğiniz mi?
Ha, robottan çektiğim falan.
Onu ondan zannetti o zaman.
Ha, onu kinoa sandı. Demek ki daha önce kinoa görmediyse.
Evet görmedim.
Hadi.
Dün gördüm nasıl olduğunu.
Tamam.
Oo.
Dün salatam beğenildi, rica ederim.
Yani görmedikleri için beğendiler.
Yani.
Ben gördüğüm için
Aa.
Siz daha önce kinoalı salata yediniz mi yeşillik?
hiç yemedim.
Tamam.
Kübra Hanım mutfağının iyi olduğunu tahmin ediyordu. O yüzden Tahir Bey'i gönderdi. Sürekli her şeyi eleştirdiği için, bir şeyler kurt bulduğu için mutfağa gider belki bir şey eleştirecek bir şeyler bulur, bize malzeme çıkar diye onu mutfağa gönderdi ama Tahir Bey de mutfakta bir şey bulamadı.
Çok yersiz bir davranış yine. Kendi mutfağına gitti diye illa kalk buna da gideceksin, Deniz Hanım'ın da masasına gideceksin demesi ön planda olma çabası hepsinin.
Yavaş yavaş ana yemekle ilgili konuşmanızı istiyoruz. Buyursunlar. Kim başlamak ister? Berkcan. Yedin mi her şeyden?
Yedim. Her şeyden tattım.
Ay sen de ne yiyorsun al pincik pincik ya. Neresinden yedin?
Evet. Şu bayağı yedim.
Bir kere patatesi bölmüşün bırakmışsın.
Pişme derecesine baktım. Patates zaten yani patatesdir.
Ha?
Çok bir şey göremedim bunda, o yüzden
Nasıl bir şey göremedin?
Neyle göremedim?
Yani pişmesinden ziyade...
patatesde. Pişmesi normal, hani direkt onu kestim baktım zaten. Pişmesi doğru olduğu için.
Tatmayacak mısın? Yani pişmesi doğru bırakalım.
Hemen.
Zaten yanında patates yazmıyordu.
Bakalım eti de keselim.
Ekstra koy.
Pişmesi doğru ama tatmaya gerek yok. Pişmesi doğruysa gerisinin bir önemi yok. Bu nasıl yorum?
Sunum olarak ekstra koymuş yani yanına.
Yani pişmesi doğruysa tamam.
Tadı tuzu yerinde mi? Patates var, patates var. Almış fırına mı koymuş? Üzerine yağını, tuzunu, biberini, zartını, zurtunu koymuş mu?
Koymuş koymuş onları eklemiş
Koymuş mu? Olmuş mu?
Koymuş.
olmuş.
Olmuş.
Ha iyi.
Patates zaten yazmıyordu, onu bize bonus olarak.
Evet, yanına bir garnitür olsun
Evet.
Aha.
dedim. Hani çok boş olmasın tabak dedim.
Bakalım yine beğene beğene gidiyorsun. Kesenden ne çıkacak?
Vallahi ben beğendiklerimi puanlıyorum zaten.
Ya
Benim masamda da 10 tane ürün beğendin yani.
puan.
Ama çıktı 5.
10 tane ürün beğenmedim. 3 ürün beğendim sadece.
3 değil en az 6 ürün beğendin.
Kaç tane ürününüz vardı?
Sayabilirim yani. Pilavımı beğendin.
Pilavınızı beğendim, çorbanızı beğendim.
Ara sıcaklarımdan beğendim. Çorbamı beğendin.
Bir tane de ara sıcağınızı beğendim.
Masamı beğendin. Neyi beğendin?
Bir ara sıcak, bir pilav, bir çorba beğendim.
Evet. Hayır.
Kaç verdiniz?
İzlediğinde görürsün. En az 5
5.
5.
tane beğendin. 5.
3 tane.
3 de zaten vermek zorundasın.
Tamam da saydıkları
Yani her türlü.
6 oluyor.
3 ürün değil mi?
Evet.
6 vermeniz gerekiyordu.
Aynen.
İşte ana yemeğin yarısı, ara sıcağın yarısı. Ben onu bir puan saydım.
Oo 0.5
Aa, çok iyi, çok iyi.
5'te.
olarak.
Yarım yarım.
Yarım yarım.
Çok iyi. Evet.
Allah'tan öğretmen falan değil, öğrencilerin hepsi kalırdı yani.
Ya gel.
Sıfırcı
Evet.
E şimdi ben
Berkcan.
Sıfırcı Berkcan diye.
ana yemeğe puan mı, yani yanlış peynirle yapılmış ürüne puan mı verseydim?
Yanlış peynirle mi yapılmış ürüne?
Yanlış peynir.
Evet.
Evet, farklı peynir.
Evet, yanlış peynir
Evet, olsun.
Doğru peynirli puan
Doğru.
Ya birinin
mı?
kullanmıştınız.
damarı mavi, birinin işte bilmem ne yani yeşil.
Yeşil mavi.
Ama en azından menüde o olabilirdi. Onu görmek
Yani tabii.
Hı.
Ya şimdi tabii ne yazdıysanız onu görmek istiyoruz diyoruz.
isterdik yani. Evet.
O ayrı bir şey de.
Gene de diğer lezzetleri de nereden bakarsan bak 5 etmezdi, daha fazla ederdi Berkcan. Peki sen kimseye 6 verdin mi bu hafta?
Yok.
Vermedi, vermedi.
Yok, vermedim.
Aa!
Zaten bu
Evet.
Aa!
En yüksek...
aldı puanı çekildi yani.
Diyorum ya 4 gelecek şimdi diye.
Hep 5 çıkarıyor.
Kimseye
4
Yok, 4
gelmedi mi
gelecek.
vermeyeceğim. Hayır.
6?
Hayır.
4 gelecek.
Doğru ya.
Ben tandırı böyle yağlı kağıtta, folyoda böyle kemiğinden çıktığı zaman patır patır dökülen yumuşacık beklerdim.
Hı hı.
Çok kurumuş.
Öyle bir şey.
Bayağı sert ve kuru olmuş dışı zaten.
Sert mi?
Kuru değil mi?
Pişmesi nasıl peki?
Pişmiş.
Berkcan Bey'inki öyle.
Pişmiş.
Pişmiş ama benimkine bakarsanız
Benimki de aynı.
Bizimki gayet güzel ama
Yok benimki iyi yani.
benim bayağı
Benimki de sağ.
Allah
sert ve
Berkcan
Allah.
kuruydu.
Bey'inki.
Demek ki evet oraları size geldi ama hani ben bir sosladım falan anlatayım isterseniz hani ne yaptığımı ona göre şey yapayım. İlk önce ben tabii ki hindi eti biraz pişmesi zor bir et olduğu için bir düdüklüde ilk önce bir haşladım
Evet.
Tabii.
onu.
Evet.
Daha sonrasında da işte yoğurt, işte baharatlar, işte kekik, nane vesaire onları koydum. Ondan sonra onu bir sos yaptım ve üzerine sürdüm hindi ve patatesleri diğerlerini. Tekrardan birazcık fırına atıp biraz...
Sos yaparken çok yorulmadınız değil mi?
Yok, yorulmadım. Zaten ben soslu bir şey falan yazmamıştım oraya.
Yani ne bileyim yani böyle. Genelde böyle çok direkt et alıyor.
Yani soslu hindi eti ya da soslu fırında tandır yazmamıştım. Ben sosunu kendim yaptım.
Evet.
Halbuki böyle de yapıp getirebilirdim size. Siz tabii
Ama sossuz da çok kuru olmaz mı
Evet.
olurdu,
ya?
Yani
tabii tabii.
Hindi eti de sosuyla güzel
o
Tabii olurdu,
oluyor.
anlamda söylemedim.
evet.
Şu anlamda aynen öyle.
Hani emek açısından söyledim. Emek nerede
Anladım
Teşekkür ederim
yemekte?
anladım.
Ha yok
Hayır
Berkcan Bey.
tabii.
emek şöyle arkadaşlar, hindi çok zor pişen bir şeydir
Evet.
Evet.
yalnız.
Hindi zor pişebilir de
Tamam ama onu baz alıyorum.
Onu baz alarak hani
Yok onda bir şey
Ama onu da düdüklüye atmış ya
2,5
yok ama
zaten.
saati de
Peki ne
hani
var yani.
ne
Yani
yapabilirim pardon da yani.
yapsın yani, 2,5 saati var.
hayır, zor pişecek dedin ya, altında
Ama 2,5 saatimiz
Ama
ekstradan ateş yakmamış.
var. Ben nohutu ne yapsaydım mesela?
Düdüklüye atmış, kapatmış.
ya ne yapayım ama
Aa, ne yapsın?
ben
Ama bakın
düdüklüden sonra bir ikinci işlem daha oldu ama.
bir şey söyleyeceğim. Benim hiçbir Wellington'ımı şey yapan yok ya. Çok böyle hafife alındı üstü yandığı için. Niye böyle yapıyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum.
aynen. Yani orada
Bir dakika anlamadım.
Hani hiç bunu konuşmuyoruz.
şimdi o mu bu mu dediğinizde bu daha basit ona göre
Basit.
Kesinlikle.
Ya bu da basit.
pişirme olayında.
Sizin
Ha
Onda bak
yaptığınız da
anladım.
ben yine söylüyorum size Hüda Hanım orada.
basitti.
Sizinkinde de peynirler yoktu, malzeme eksikti.
Mühürlüyorsunuz, sos yapıyorsunuz, atıyorsunuz.
Bakın şimdi siz özellikle
Bu basit oldu, sosun basit oldu.
Evet ama yani
almıyorum. Bakın tabağımın komple her yerini açtım.
Oo hadi girin birbirinize.
Bana bir tane kestane bulabilir misin şurada?
Bakın şöyle,
Belirttin ya.
şurada var azıcık.
evet o ne? Evet varmış yani, evet.
Bol bol bana gelmiş kestaneler.
Şimdi bakın şöyle bir şey, kestaneleri evet daha bol tutabilirdim ama işte onları ayıklamak vesaire.
Neyse ki seviyorum.
Ya menüm gerçekten ağırdı, hani el açmam vardı.
Aa, benim ağırdı diyor. Bu
Evet ağırdı yani.
Yani Beef
şuranın bakın şurada
Pardon da.
Wellington'a baktığınız zaman hiç ağır değil yani şu an.
buranın hepsi konserve.
Tamam.
Bir
Ara
Ne yapayım?
Wellington'ın yanına
sıcağının hepsi konserve.
Salatayı da doğrasaydım. Salata da hazırdı.
geçemez yani.
Ya ben mi yetiştirdim onu o zaman?
Ama konserve kullanmışsın.
Pardon da yani. Bakın ben mi yetiştirdim yeşilliği? Ben mi yetiştirdim? Onu da marketten aldım.
Hanımefendi bunu açmışsın.
Bunu da aldım.
Bunu
Yeşillikle
Aynı şey.
açmışsın.
konserveyi bir tutamazsınız
Ama
Aynen.
ki.
aynısı, ikisi de hazır.
O konserve pişirilmiş bir
Bak hayır hazır da onu yıkıyorsun.
Tamam, bunu da ben kornişonları doğradım.
işlem görmüş önceden.
Yok ben
Biberini kendim közledim.
Ya tabii ki de böyle savunacaksınız.
Yani tabii ki de savunacağım yemeklerimi ben yani.
Patlıcanı da ben kendim közledim. Bir Beef Wellington değil yani. Ben onun için 5 aşamadan geçirdim. Ben de etimi sosladım. Ben de marine ettim.
Tamam. Ama yanmış.
Ben de mühürledim. Etim yanmamıştı ama sadece sosunun üstü yanmıştı.
Yani üstü yanmıştı, evet.
Sanki hep sos şeyini yemişsiniz, milföyünü yemişsiniz gibi konuşuyorsunuz ama
Bir de şöyle bir şey var bakın Hüda Hanım, benim tabağıma gelen ortası tamamen çiğdi.
sizin getirdiğiniz et de getirdiğiniz Hayır, çiğ demiyorum.
Çiğ mi bu?
O Beef Wellington'ın olması gerektiği kadar pişmişti zaten.
Ha, tamam. Ama bakın çok çiğdi benimki. Yani hani belki orta pişmiş olabilir hani gerçeği ama
Kesinlikle kabul etmiyorum. Kamera arkasındaki herkes yedi ve eti tam pişmesi gerektiği gibi dediler.
iyi de benim tabağımdakini ben şu an yorumlayabiliyorum size.
Kendi yani arkadaşlarım da geldi, yediler, etten tattılar.
O tarafları bilmiyorum ki ben. Yani ama bakın ben benim tabağıma geleni yorumluyorum şu an. Kamera arkası ya da sizin arkadaşlarınıza ikram ettiğini değil. Benim tabağımdaki çiğdi. Yani ortası kanlı derece gibi. Kenarları evet pişmişti.
Evet, Berkcan Bey'inki kızarmış, keza Tahir Bey'inki yanlış söylüyorum.
Evet. Tamam, ama pişmiş. Bakın pişmiş ama.
Benimki tam olması gerektiği gibi.
Yani. O neden biliyor musunuz? Tamam, afiyet olsun o zaman.
Yani
Duydunuz, olması gerektiği gibi dedi.
Olması gerektiği gibi ise. Evet.
Tamam.
Evet, afiyet olsun o zaman.
evet dedim.
Puanlara dikkat.
Şimdi biz bunda mesela neyi yorumlayacağız ki?
Puandan yana sıkıntınız olmasın.
Siz onda bakın.
Hepsi
Yoksa
Gayet
konserve ya.
sizin
Ben özür
güzel puan gelecek.
sıkıntınız var.
dilerim.
Yok yok.
Puandan yana.
Neyse göreceğiz.